Ee, verdiğimiz sözleri yerine getirebiliyor muyuz? Bazen birbirimize söz veriyoruz. Bu verilen sözler acaba yerine getirilebiliyor mu? Söz verirken getirmek için acaba söz veriyor muyuz? Yoksa baştan savmak için mi söz veriyoruz? Geleceğim diyorum ama içimde de nedir? Gelmemek niyeti vardır. Vereceğim diyor ama içimde ne vardır? Vermemek niyetinde söylüyorum. Yani e, söz verip de yerine getirmemek kimin alametlerindendir? Münafık olan kimselerin alametlerindendir. Ayetul münafiki selâs izâ vaade ahlaf ve izâ haddese kezeb ve izâ tumine khân. Ne diyor? Münafık olan kimse izâ haddese kezeb. Ne der? Konuştuğu zaman yalan söyler. Söz verdiği zaman evet. Kendisine bir emanet verildiği zaman emanete ihanet eder, hıyanet eder. Evet. Yani bir söz verdiğimiz zaman efendime söyleyeyim, o sözü yerine getirmek niyetiyle söz verelim ve inşallah Teala Rabbimiz yardım eder de ona göre efendime söyleyeyim devam ettiririz. Bugün iyilik, iyiliği emreden, marufu emreden, münkerden nehyeden kimseler var mı?
Ben yaptım bir arkadaşa da tabii tutmadı.
Tutmadı.
İnşallah tutar.
Ee, tuttu, tutmadı, o seni beni ilgilendirmez. Önemli olan iyiliği emredebilmektir. İyi olan şeyleri öğretebilmektir, anlatabilmektir, tebliğ edebilmektir. Ee, kabul eder, etmez, uygular, uygulamaz. O senin işin değil, benim işim değil. Senin işin, benim işim nedir? İyiliği söylemektir, anlatmaktır, tebliğ etmektir, iletmektir. Yani Peygamberimiz de bu konuyla ilgili ne buyuruyor? لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ اَوْ لَيُسَلِّطَنَّ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ شِرَارَكُمْ ثُمَّ يَدْعُوا خِيَارُكُمْ فَلَا يُسْتَجَابُ لَهُمْ. Evet Cavit kardeş ne diyor? لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Mutlaka he?
İyiliği emreder.
Mutlaka iyiliği emredeceksiniz. وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ. Mutlaka evet kötülüklerden, haramlardan, günahlardan da insanları sakındıracaksınız. Veya eğer yapmazsanız لَيُسَلِّطَنَّ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ شِرَارَكُمْ. Eğer yapmazsanız, bu görevi yerine getirmezseniz Allah sizin üzerinize kimleri musallat eder? Şirarakum. Ne demek? Şerli olanınızı musallat eder. ثُمَّ يَدْعُوا خِيَارُكُمْ فَلَا يُسْتَجَابُ لَهُمْ. Sonra o sizin ileri gelenleriniz dua ederler de onların duaları da kabul edilmez. Dualarımızın kabul edilebilmesi için Evet, ne gerekiyor? İyiliği emretmek ve kötülüklerden nehyetmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Hocam peki tanımadığımız insanların yani böyle onlara da iyiliği emredebilir miyiz yani? Ya gel kardeşim bu yaptığın hareket
Vallahi fettekullaha mastata'tum. Gücünüzün yettiği kadarıyla Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışın.
İlla ki tanıdıklar şart değil yani.
Yani burada bazen birbirimizle böyle bazen istemeyerek belki bazı arkadaşlar bazı sözler söyledi, söylüyorlar veya uygun olmayan bir harekette bulunuyorlar. Onu bile şöyle bir tarafa çekip güzel bir şekilde Allah rızası için ne etmemiz gerekiyor? Uyarmamız gerekiyor. Ama göz yumarsak, sesimizi çıkarmazsak demek ki biz o insanı sevmiyoruz. Ama bir kimse bir kimseyi uyarıyorsa, nasihat ediyorsa demek ki o kimse o kimseyi seviyor demektir.